Modüler Teknoloji izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube kanalınızı, yeni açtığınız bir kanalınızın neden YouTube'da görünmediğini göstereceğiz ve anlatacağız görünmeme sebeplerini. Öncelikle YouTube ana sayfaya gidin. Şimdi bizim şurada kanallarımızı göstereyim size. Bakın, Modüler Teknoloji, Mantaristan, Modüler Online. Modüler Online ile ilgili hiçbir iş yapmadık. Sadece açtık. Mantaristan zaten çok aktif bir kanal. Modüler Teknoloji de bu ikinci videosu. Şimdi burada bakın arayalım. Modüler Online. Bakın arkadaşlar, çıkmıyor. Çünkü bu kanal hakkında tamamlanmamış. Daha video yok, aktif değil. YouTube aktif olmayan bir kanalı üstlere çıkartmaz. Bunun sebebi de <coughs> kişilerin kanallarını aktif olan, gerçek olanları en üste çıkartıp sahte olanları en altlara göstermesi ki hak kaybı olmasın. Mesela Modüler Teknoloji. Gördüğünüz gibi kanalımız çıkıyor. Şimdi çıkması için yapmanız gereken şu arkadaşlar: aktif kullanmanız, yani video yüklemeniz lazım. Bu birinci şart. İkincisi de kanalınız hakkında. Şu anda kanalımıza girdik. Bakın şuradan göstereyim hatta size. Kanalımız, kanalı özelleştir. Bakın arkadaşlar, düzeniniz burada. Markalamanız, temel bilgiler. Öncelikle temel bilgilerde kanal açıklaması kesinlikle kanalınızın adıyla başlasın ve kanalınızın tanıtın, özelliklerini, işte dilinizi ekleyin, bağlantılarınızı ekleyin. Bu şekilde yaptıktan sonra kaydedin. Mesela bir değişiklik yapalım, yayınlayalım. Şu anda bu kanalınız YouTube'da tüm aramalarda çıkar arkadaşlar. Bu kadar.